Merhaba arkadaşlar. Bugün 31 Aralık 2021. İyisiyle kötüsüyle takvim yılına göre bir yılı devirdik. Şöyle geçen bir yılı düşündüğümde önceki yıldan tanıştığımız korona bizi bu yılda yalnız bırakmadı. Maske ve mesafeden kurtulmak için hep dualar ettik. Sevdiklerimize şöyle sıkı sıkı doya doya sarılmak istedik. Ne yazık ki bu yılda korona bizimleydi. Hatta biz ailecek korona geçirdik. İnsanın canı yandığında daha iyi anlıyor koronanın insanı nasıl mahvettiğini. Allah'ım şu dünyadan kaldır bu hastalığı. Ayrıca depremler, seller, orman yangınları. Allah'ım vatanımı koru. Bunun yanı sıra kadın cinayetleri, küçücük çocuklara tacizler, tecavüzler, cinayetler. Allah, bu insanlık nereye gidiyor? Arkadaşlar, bugün yeni yılı kutlarken lütfen bunları bir düşünün. Ne oluyor bize? Nereye gidiyor bu insanlık? Şöyle derin derin olumlamalarınızı edep, edep diye yapın. Lütfen sabrınız bol, edebiniz, ahlakınız çok olsun.